Yaklaşık olarak 10 saattir burada Ticaret Bakanlığı'nın bütçesi görüşüyor sanıyorum. En fazla kullanılan kelimeleri böyle derlemeye çalıştım. Rekabet, gümrük, ithalat, ihracat, sermaye, iç ticaret, dış ticaret, enerji, küresel sermaye, milyarlar, milyonlar, reel, rekabet, iç piyasa, girdi maliyeti, çıktı maliyeti ile dolu böyle konuşmalar yapıldı. Elbette çok değerli, çok anlamlı konuşmalar bunlar. Ama ben size bugün başka bir şeyi anlatacağım. Dün yaşadığım bir olayı anlatacağım. Belki birçoğunuza anlatacağım olay hikaye gibi gelecek ama bu bir hikaye değil. Dün biz Dilekçe Komisyon'da kurulan bir alt komisyonumuz vardı. Akran Zorbalığını Önleme Komisyonu. Bu komisyon üyeleri olarak biz Ankara ilimizde okullarımızı ziyaret ediyorduk. Altındağ ilçesinde iki okulumuza gittik. Çankaya ilçemizde de iki okula gittik. Çankaya ilçesindeki bir okula gittiğimizde bir lise sınıfını ziyaret ettik. Ve ziyarette öğrencilere dedi ki biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geliyoruz. Bizden bir isteğiniz var mı? Bize bir öneriniz, eleştiriniz var mı? Söz alan lise öğrencilerinden bir tanesi dedi ki kantin fiyatları çok yüksek. Bazı arkadaşlarımız var, ailelerinin parası var, bazılarının ailesinin parası yok. Kantin fiyatlarını düşürür müsünüz dedi. Sonra bunun üzerine başka bir öğrenci, başka bir çocuk söz aldı. Dedi ki ama dedi mecliste okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesiyle ilgili bir öneri geldi. O öneri reddedildi dedi. Değerli arkadaşlar, aslında bu iki öğrencinin, bu iki çocuğun söylediği şeyler sözün bittiği yerlerdi. Evet, o çocukların dünyasında rekabet yok, ithalat yok, ihracat yok, iç piyasa yok, dış piyasa yok, girdi yok, çıktı yok. Değerli arkadaşlar, biz bugüne kadar şunu hep söyledik. Dedi ki emekli aç, siz anlamadınız, dinlemediniz. Dedi ki asgari ücretli aç, siz dinlemediniz, anlamadınız. Ama dün Çankaya'da, Ankara'nın göbeğinde ve sözüm ona Ankara'da ekonomik durumu en iyi olan yurttaşların yaşadığı bir okulda bir öğrenci dedi ki siz mecliste çocuklara, öğrencilere bir öğün yemek verilmesi teklifini sizler reddettiniz dedi. Ve söyleyecek sözümüz yoktu değerli arkadaşlar. Şimdi burada Ticaret Bakanlığı'na bütçe ayırsanız ne olur, ayırmasanız ne olur? Milyonları, milyarları konuşsanız ne olur, konuşmasanız ne olur? Yine ekonomi şahlansa ne olur, şahlanmasa ne olur? Değerli arkadaşlar, önerimiz şu: artık uçmayı bırakın. Birazcık ayaklarınız yere bassın. Bu ay içerisinde yapılan ve önümüzdeki ayda devam edecek olan bütçe görüşmelerinde eğer biz dün Çankaya'daki o lise öğrencisinin derdine derman olamayacaksak valla batsın yapacağımız bütçe. Ama şunu söyleyeyim, içiniz rahat olsun, gönlünüz rahat olsun iktidar vekilleri. Orada biz sizin adınıza utandık, biz sizin yerinize utandık diyorum. Başka da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar.